Bir bir biz idik, 32 kız idik, ezildik, büzüldük, bir sıraya dizildik. Oğlak Ömer köye gitti. Oğlakları gördü. Ömer olsan sene otu önüne versene.
Mini mini birler mısırları yemişler. Mine mısır deyince hemen eve gitmişler.
Talat, tik tak tik tak, topu aldı Talat. Talat topu bana at, yoksa tokat yersin. Dere suyu durudur, deniz ağacı son bulur. Dere suyu serin mi, insan dibin derin mi? Amcam ata atladı, açığa kalkmadı. Amcam atlayınca arabaya bindi gitti. İki börek, bir iki altı yedi, bunu sana kim dedi? Yiyen dedi, on yedi, içli böreği kim yedi?
Fıstık fırın fırın dönerim. Harfa dönerim. Fıstıkçının önünde hemen yan inerim.
Fincan, fini fini fincan, nerede bizim afacan? Fıldır fıldır aradık, of puf ortaya çık.
Ninem nerede benim? Ninem geldi bize erken. Ben ninem severim, onu eline öperim.
Uzun uzun kavaklar, kuru kuru yapraklar. Ümit gördü üzümü, unutma sakın sözünü.
Leylek, leylek, leylek havada. Lak lak eder bacada. Tak sepete konma, herkes kendi yoluna.
Kay kay, kayarmış kay kay. Ne güzelmiş var ya. Kaç kere kaydın say, haydi sana bay bay.
Çıt çıt, Cem'e geldim çıt çıt. Çantalarda bit bit, Cemil çantayı açma. Bitleri çevreye saçma.
Baba, baba bana baksana. İki balık alsana. Biri bana biri sana, ablam yer mi sorsana.
Hasan haydi Hasan, topla anadan avuç topla. At avuca baya düşsün bizim tavaya.
Köşe şu köşe yaz köşesi. Bu köşe kış köşesi. Ortada su şişesi. Sensin sınıfın neşesi.
Mıstık Mustafa mıstık. Arabaya kıstık, 40 mum yaktık, keyfimize baktık. Sarma sıra sıra odalar birbirini kovalar. Gelsin artık sarma, açılmasın aralar. Devler devi deve, seve seve gelir eve. Evler devler develer, deveneyi geveler. Pırasa, patlıcan pırasa, bir porsiyon alsana. Para var mı acaba? Porsiyonu kaç para?